Merhaba değerli takipçilerim. En son sunumumuzdan sonra maalesef ülkemizde meydana gelen, on ilimizde meydana gelen deprem sonrası binlerce kişi hayatını kaybetmiş, binlerce kişi yaralanmış, belki yüz binlerce kişi evsiz barksız kalmıştır. Maalesef bu depremler çok büyük zararlarla insanları karşı karşıya bırakmıştır. Ben de bu sunumumda e, deprem nedeniyle sorumluluk hallerinden bahsetmek istiyorum. Yani depremin yarattığı hukuki sonuçlar hakkında size bilgi vermek istiyorum, sunumda bulunmak istiyorum. Depremin yarattığı hukuksal sonuçlara bakıldığında tabii ki ilk etapta sözleşmeden doğan sorumluluk akla gelebilmektedir, gelmektedir. Bunlardan bir tanesi satım sözleşmesinden meydana gelen e, hukuki sorumluluk, diğeri de eser sözleşmesinden meydana gelen sorumluluktur. Doğal olarak bunlarda e, ne olur? Ayıp nedeniyle sorumluluk gündeme gelir. Bunu bundan sonraki sunumumda sizlere e, arz etmiş olacağım. İkincisi ise haksız fiilden, haksız eylemden meydana gelen bir sorumlulukla e, dan bahsedebiliriz. Bu sorumlulukta, haksız fiil sorumluluğu da kusura dayalı, dayalı sorumluluk ve kusursuz sorumluluk olarak karşımıza çıkmaktadır biliyorsunuz. Ee, kusura dayalı sorumluluktan bahsedebilmek için kişinin hukuka aykırı bir davranışı ve kusurlu bir davranışı ile davranışı ile kişilere zarar vermesi, üçüncü kişilere zarar vermesi, bu zararla haksız, yani hukuka aykırı, kusurlu ve davranış arasında uygun illiyet bağı, nedensellik bağı bulunması gerekir. Bu beş unsur varsa o zaman kusurlu kusur sorumluluğundan bahsediyoruz. Bir de bunun dışında kusursuz sorumluluktan bahsediyoruz. Burada nedir? Burada da kanun kusuru olmasa bile kişileri kusur, belli şartların özen yükümlülüğünün ihlali halinde kusursuz sorumluluk e, nedenlerinden sorumlu tutmaktadır. Burada hemen akla gelen, deprem nedeniyle akla gelen sorumluluk hali yapı malikinin <clears throat> sorumluluğu halidir.
Bugün <clears throat> haksız fiilden kaynaklanan ve kusursuz sorumluluk hali olan yapı malikinin sorumluluğu konusunda sizlerle bir takım paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Kusursuz sorumluluk hallerinden biri olan yapı malikinin sorumluluğu e, konusunda altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun altmış dokuzuncu maddesinde bir düzenleme gözümüze çarpmaktadır. Bu düzenlemeye göre yapı maliki binadaki yani e, yapım eserindeki e, eksik bakım, yapım eserinin bakımındaki eksikliklerden ve yapım eserindeki bozukluklardan sorumludur. Demek ki yapım eserindeki bozukluktan da sorumlu olduğu gibi onun bakımındaki eksikliklerden de sorumludur. Sadece buradaki sorumluluk yapı malikinin sorumluluğu mudur, sorumluluğu mudur? Hayır, elbette. Şayet burada bir intifa hakkı, yani kullanma ve yararlanma hakkı söz konusu ise ya da bir oturma hakkı kullanma, kullanımı söz konusu ise bu iki hak aynı bir haktır. Herkese karşı ileri sürülen bir hak olduğu için bunlar da binadanın yapı eserinin e, e, bakımındaki eksikliklerden malik ile birlikte birlikte yani müsteselsil ve müştereken e, sorumlu olmaktadırlar. Burada yapı eserinden kasıt peki nedir? Yapı eseri deyince akla ilk akla gelen şey binalardır biliyorsunuz. Ee, bina dediğimiz şey etrafı, pardon, toprağa sabit olarak bağlı olan, e, etrafı çevrili olan ve e, etrafı çevrili olan ve e, üstü örtülü olan yapılar bina adını almaktadırlar. Demek ki ne olacak? E, toprağa bağlı olacak, sabit olacak, üstü örtülü olacak ve etrafı çevrili olacak. Peki başka ne olacak? Kullanma ve barınma amaçlı olacak. Kullanma ve barınma amacıyla kullan, yapılan, toprağa sabit olan, sabit toprağa sabit bağlı olan, üstü örtülü olan ve etrafı çevrili olan yapılar bina adını almaktadırlar. Bunun da dışında yapılar var mıdır? Yani yapı eserleri var mıdır? Vardır elbette. Bunlar da ne olur? Diğer yapı eserleri olarak e, dikkatimizi çekmektedir. Tabii konumuz deprem olduğu için e, bu noktada çok bu konu üzerinde ayrıntılı durmayacağım.
Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bu bina dediğimiz şey de malik olabilir. Bu binayı da olan malik sorumlu zaten. Bir de dediğim gibi kullanma yararlanma hakkı sahibi ile oturma hakkı sahipleri de, özellikle oturma ve e, hakkı sahipleriyle e, intifa hakkı dediğimiz kullanma ve yararlanma, yararlanma hakkı sahipleri binanın bakımındaki eksiklerden sorumludur. Malik her iki halde hem bozukluktan hem de e, bakımdaki eksikten diğer e, delille birlikte müştereke ve müteselsilen sorumludurlar. Şimdi bu sorumluluk noktasında öncelikle bir zarar meydana gelecektir. Bu zarar oluştuğunda kusurlu olmadığını e, ileri süremez malik ya da diğer sorumlular. Burada ne olacaktır? Ee, özen yükümlülüğünün ihlali bu sorumluluk için yeterli olacaktır. Peki şöyle bir ihtimal aklımıza gelemez mi? Diyelim ki e, bina şey pardon evet bina maliki, yapı eseri maliki bu yapı eserinde ne, daha doğrusu taşınmazındaki taşınmazın taşınmazının üzerinde e, bir inşaat, bir bina inşa ettirmek için müteahhitle anlaştı. Kat karşılığı inşaat sözleşmesi için anlaştılar. Müteahhit de bu binayı e, ne yaptı? E, yaptı ve malike teslim etti. Ancak bu inşaat ağır kusurluydu. Bu ağır kusurdan kaynaklı olarak müteahhitin kusuru ağır bir kusur ise o zaman ne yapacak malik, bina maliki diyecek ki arkadaş iyi de ben bu binayı yaptırdım. Müteahhite yaptırdım. Müteahhitin ağır kusuru var. Yani bu ağır kusur, ağır kusur nedeniyle ben niye sorumlu olayım? Açık ayıp var belli. Ağır kusurla hileyle benden de gizlenmiş bu kusur. İşte burada arkadaşlar üçüncü kişi olan müteahhitin e, sorumluluğu e, söz konusu olacağından ne olacak? Bina malikinin sorumluluğu e, yoluna gidilemeyecektir. Peki ne olacak? Yani zarar gören zararıyla, zararıyla baş başa mı kalacak? Elbette hayır. Haksız fiil hükümlerine göre müteahhitten bu zararını e, talep edebilecektir. Yani burada da haksız fiil sorumluluğuna gidilebilecektir. Kusursuz sorumluluğa, sorumluluk yoluna gidilebileceği gibi eğer müteahhitin örneğimde kusuru da beş e, kusurun şey pardon haksız fiilin beş unsurlarından unsurundan biri olan kusur, zarar, e, davranış, zararla davranış, hak hukuka aykırı davranış ve e, kusur arasında bir illiyet bağı söz konusu olmuş ve zarar usulüyle gel, meydana gelmişse müteahhit de kusurundan kaynaklı olarak bu e, e, zararından ne olacaktır? Sorumlu olacaktır. Peki akla şöyle bir soru gelebilir. Yine tabii deprem olmuştur. Deprem beklenmedik mücbir bir sebeptir. Deprem mücbir bir sebeptir ama yani e, bina malikinin burada sorumluluğu e, olacak mıdır? Deprem mücbir bir sebeptir ama sonuçta deprem nedeniyle e, binanın yıkılmasında e, bina malikinin sorumluluğu varsa deprem mücbir sebebi sebebiyle bence kanımca böyle bir sorumluluktan kurtulması mümkün değildir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> tabii zarar görenin kusuru olabilir. Ya da zarar görenin kusuru olabileceği gibi mesela intifa hakkı, oturma hakkı sahibi, intifa hakkı sahibi e, altında dükkanı varsa diyelim ki bu e, binanın dükkanı var. Onun kolonlarını kesmiştir. Kolonlarını kesmek ne demek? Bir binanın kolonlarını kesmek ne olacaktır? Binayı dayanıksız hale getirecektir, değil mi? Binayı dayanıksız hale getireceği için burada üçüncü kişinin kusuru olacağından bina yani yapı malikinin sorumluluğu yoluna ne yapılacaktır? Gidilemeyecektir. Bir yapı maliki e, bu binayı sağlam teslim etmiştir. Örneğin oturma hakkı sahibine, ama o kolonları kesmiştir. Ya da bina maliklerinden birisinin binanın alt katında, apartmanın alt katında bir dükkanı var. Dükkan yapmak için daha doğrusu bina maliklerinden birisi binanın kolonlarını kesmiştir. E ne olacaktır bu durumda? Elbette, elbette e, burada yapı malikinin kusuru, ağır kusuru olmayacaktır. Kusursuz sorumlu da gündeme gelmeyecektir. Kusursuz sorumlu da kusursuz sorumluluk halinde gündeme gelmeyecektir. Dolayısıyla burada üçüncü kişinin kusuru etkili olacağından o zarar gören kişiler üçüncü kişiye dava açabileceklerdir. Yine yalnız kiracı burada oturma hakkına sahip olsa da bu bir şahsi haktır. Kiracının sorumluluğu burada söz konusu olmayacaktır. Çünkü buradaki oturma hakkı sükna, eskiden sükna hakkı dediğimiz bir haktır ve ayni bir haktır. Kiracının hakkı şahsi bir haktır. Ee, kiracı burada sorumluluk e, ile karşı karşıya gelmeyecektir. Peki binanın müteahhit binayı teslim etmiş e, yapı malikine ve diğer maliklere ama altta dükkanı olan malik kolonları kesmiştir. Burada müteahhitin de kusuru ne olacaktır? Gündeme gelmeyecektir değerli, değerli takipçilerim. Evet. Zararınız oluştu. Zararı talep etme hakkına sahipsiniz. Peki bunu sonsuza kadar talep etme hakkınız var mıdır? Yani burada bir zaman aşımı süresi var mıdır? Tabii ki değerli takipçilerim, zaman aşımı süresi vardır. Nedir? Borçlar Kanunumuzun yetmiş ikinci maddesinde zaman aşımı süresi öngörülmüştür. Nedir bu zaman aşımı süresi?
Zararın meydana gelmesinden ve failin öğrenilmesinden itibaren iki yıl süre ile siz dava hakkınızı kullanmış olacaksınız. Ve her halükarda on yıl içerisinde zararı e, öğrendiniz ama faili anlay- öğrenemediniz. Burada her iki unsur gerçekleşmediğinden on yıllık süre içerisinde bu zararın ne yapılması gerekir? E, talep edilmesi gerekir. Ama bu zaman aşımının başlangıcı ne zaman olacaktır? İşte kanun açıkça düzenleme altına almış bunu. Zararın öğrenilmesinden, zararın meydana gelmesinden itibaren ve zararın e, failin e, de e, öğrenilmesinden itibaren iki yıllık süre içerisinde bu zaman aşımı süresi başlayacaktır. E şimdi deprem olmamış, başka da bir zarar görünmüyor, ortada bir zarar da yok. Deprem olmadan bu zararı öğrenmeniz mümkün değil. O halde deprem ne zaman oldu bu örneğimiz, diyelim ki örneğimizde altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde oldu. O halde zarar ne zaman meydana gelmiş oldu? altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelmiş oldu. Siz binanın malikini de biliyorsunuz. Yapan müteahhiti de öğrendiniz. Ne bileyim varsa bir e, başka hak sahibi onu da öğrendiniz. İşte altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinden itibaren altı Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar dava açmak durumundasınız. Peki bina yıkıldı. Binanın yıkılmasında gerek e, yapı malikinin bir taksiri, kusuru var, kastı var ya da bilinçli taksirle bu kusuru yarattı ya da ne bileyim taksirle, yani ceza kanunu taksir denilen suç sayılı bir hareketle daha doğrusu e, bina yıkıldı. Ya da müteahhit ağır kusuruyla binanın yıkılmasına sebep oldu. Ya da bina maliklerden bir tanesi kolonları kesti, maalesef bina yıkıldı. Suç açıkça değil mi? İşte bu nedenle bu eylem, zarara sebep olan eylem, fiil aynı zamanda ceza kanununda suç sayılıyor ise bu sayı, bu suça ilişkin ceza kanunundaki zaman aşımı süresi e, işlemiş olacaktır. Bunu da belirtmiş oldum. Bilinçli taksirle öldürmenin, e, öldürmeye bağlanan cezai müeyyidenin zaman aşımı süresi on beş yıldır. Dolayısıyla siz hukuk davası açtığınızda zararınızı talep etmek için on beş yıl süreyle bu davayı açma şansına sahipsiniz. Bunu da belirtmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bunu da ifade ettikten sonra bu görüşümüzü e, Hukuk Genel Kurulu'nun bin dokuz yüz doksan dokuz e, biliyorsunuz Kocaeli Sakarya e, depreminden sonra iki bin üç tane verdiği bir karar var. Bu kararda da zaman aşımının başlangıcının zararın meydana geldiği tarih olduğu açıkça e, hükme ba- bağlanmıştır, içtihat edilmiştir, açıkça karara bağlanmıştır. O bakımdan şimdilik bir zaman aşımı süresi bulunmamaktadır. Şimdi burada önemli olan şey, tamam zarar var ama zararı nasıl ispat edeceğiz? Sorun burada, bu çok önemli. Depremden sonra biliyorsunuz mahkemeler de yıkıldı bazı yerlerde. Mahkeme hakimleri çalışmadı, bilgisayarlar bozuldu. Ama burada mutlaka bir tespit yaptırmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Gerçi çoğunuz bunu yaptırmışsınız ama yaptırmamış olanlar için de söyleyeyim. Değerli yurttaşlarıma, değerli takipçilerime. Üç aşaması var bu işin. Bir, bir mahkemeden, oradaki nöbetçi sulh hukuk mahkemesinden, asli hukuk mahkemesinden, bulabildiğiniz mahkemeler aslında bir delil tespiti isteyebilirsiniz. O mahkeme bir inşaat bilirkişisiyle gelecek, orada bir delil tespiti yapacaktır. Bu işiniz işi kolaylaştırır. Dava açarken zararı ispatlama bakımından bu şansınızı arttırır. Olmadı, bulamadınız bir hakim. Bu defa savcılıklar olaya el koydular. Dolayısıyla hani buradaki kusurlar ciddi anlamda olduğu için ve insanlar öldüğü için ve büyük ihtimalle taksir ya da bilinçli taksir söz konusu olduğu için savcılıklar bu ele, olaya el koydular. Dolayısıyla burada bilirkişi raporları düzenlendi. Eğer bu bilirkişi raporlarına ulaşırsanız, ulaşamadığınız dava açtığınızda mahkeme ulaşır. Eğer varsa böyle bir bilirkişi raporu düzenlenmiş, bu durumda da işiniz çok zor değildir. Savcılıklar aracılığıyla düzenlenen bu rapora göre de ne yapacaksınız? Dava açıp zararınızı talep edebileceksiniz. Bunlar da olmadı. Bu da olamadı. Olamayabilir mi? Olamayabilir. Hatay'ın yüzde sekseni yıkılmış. E yüzde sekseni yıkılmış bir yerde ne yapacaksınız? Yani bir başka yol daha var değerli takipçilerim. Ee, buralardan, yıkılmış binalardan çakıl örneği, kum örneği, deniz kumu kullanmış adam. Adi çakıl kullanmış. Demiri adi kullanmış. Bunları duyuyoruz maalesef. Kullanılan demirler, çakıllar, kumlar, bunlar maalesef çok adi şeyler, malzemelerin kullanıldığı çok açık. Buralardan örnek alacak, numune alacaksınız. Buna karot diyoruz. Parçalar alacaksınız. Demir parçası, kum, kum örneği, çakıl örneği alacaksınız. Bir inşaat mühendisi e, bulabilirsiniz. Buralardan bu kişi örnek alabilir. Bu örnekleri de saklayınız ki dava açarken bu da sizin işinizi kolaylaştırmış olacaktır.
Değerli takipçilerim, haksız eylem nedeniyle ortaya çıkan zararlar nedeniyle e, kısaca size bu zararları nasıl talep edeceğimizi, hangi süre içinde talep, talep edebileceğimi ifade etmiştim. Ama demiştim ki bu zararlar ya akitten, sözleşmeden kaynaklanır ya haksız fiilden kaynaklanır. Bunun dışında bir de değerli takipçilerim, yapı denetimi kanununa göre yapı denetim firmalarında sorumluluğu bulunmaktadır. dört bin yedi yüz sekiz sayılı yapı denetimi hakkında kanunun üçüncü maddesinde bundan açıkça bahsedilmektedir. Bu e, yapı denetimi kanunu üçüncü maddesine göre de binanıza olmaması gerektiği halde, yani bir, bir yapımda bozukluk olduğu halde, bakım eksikliği olduğu halde e, kullanma izni veren, yapı kullanma izni veren ya da inşaat ruhsatı veren ya da yapı kullanma izni veren verilmesine denetimiyle sebebiyet olan, sebep, sebebiyet vermiş olan yapı denetim kuruluşları da sorumludur. Buna da değinmek isterim haftaya sunumda. Ancak bu arada diyelim ki yapılardan bahsederken mesela yollar, köprüler, bunlar da yapım, mali, yapı, inşa, yapı eseri, yapım eseri olarak düşünülebilir. Yani yapı eseri olarak bunlar da dikkati çekmektedir. Yol yıkıldı depremde. Köprü yaptınız yıkıldı. Bundan zarar gördü insanlar. Sakat kaldılar. Köprünün taşları kafanıza düştü, öldünüz. Peki ne olacak? Elbette bunu yapan, inşa eden belediyeler burada hizmet kusuru ilkesine göre Yargıtay kararlarında da, Danıştay kararlarında da çok veciz bir şekilde ifade edildiği üzere burada Yargıtay kararları ışığında bunlar hizmet kusuru e, yönünden sorumlu olacaklardır. Hizmet kusuru söz konusu olacağı için burada idareler burada da sorumlu olacaktır. Fakat öyle durumlar olabilir ki e, diyelim ki Başkent Elektrik ya da oradaki Maraş'taki elektrik dağıtım şirketi. Nedir bu? Özel hukuk tüzel kişiliğidir. Bir elektrik direği dikti. Elektrik direği göçtü, çöktü, yıkıldı. Kablolar yere saçıldı ve bu arada elektrik akımından kaynaklı olarak insanlar öldüler. Elbette burada ne olacaktır? Özel elektrik dağıtım şirketleri de sorumlu olacaktır. Özel hukuk hükümlerine göre, yani e, burada onlardan zararınızı talep edebilirsiniz. Zaten burada açıkça yapı malikinin sorumluluğu kapsamında bunları talep edebileceksiniz. Burada bir tereddüdümüz yok. Değerli takipçilerim, e, bu arada şunu söyleyeyim. İmar affı biliyorsunuz getirildi sık sık. Bunlara da şahit olduk. E, tabii burada imar affı nedeniyle İmar Kanunu'nun geçici on altıncı maddesine istinaden e, kaçak yapılar, daha doğrusu kaçak yapılarda e, imar affı isteyen, yapımda bozukluk olmasına rağmen, bakımda, binanın bakımında eksik olmasına rağmen imar affından faydalanan kat malikleri bu oluşan deprem sebebiyle oluşan zararlardan sorumludur. Zira İmar Kanunumuzun geçici on altıncı maddesinde bu yönde açık hüküm bulunmaktadır. Yani o durumda imar affından kaynaklı olarak buraya yapı kullanma izni veren belediyelerin maalesef imar affı dönemlerinde yapılan inşaatlar için, binalar için sorumlulukları söz konusu olmamaktadır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, dediğim gibi çok önemli bir şey de var. Ee, müta-, e, bina maliki ya da ma-, yapı maliki sahibi e, eğer kendisinin kusuru olmadığını fakat bu binada üçüncü kişi olan müteahhitin ağır kusuru olduğunu e, ispat ederse de yine ne yapar? Bina maliki, bina yapı eseri maliki sorumluluktan kurtulacaktır. Bunlara dava açarken çok dikkat etmeniz gerekecektir. Bugünlük sunumum, e, sizi de fazla, e, sözü de fazla uzatmamak adına bugünkü sunumumu sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. İyi akşamlar diliyorum.